Arkadaşlar merhaba. Bu dünkü aracımız. Onarımını yaptığımız aracımız. Bugün kontrollerimizi yapıyoruz. Farklı yerde farklı bir sıkıntımız var mı diye. Şimdi bu aracımızda şurada bir tane sıkıntımız çıktı. Şurada bir tane e, bant var arkadaşlar, bakın. Bozulmuş. Bak gördün mü? Başka da bir şey görmedim. Hani tekrar burayı onarım yapacağız. Onarım yaptıktan sonra tekrar kontrollerini yapacağım. Orijinal bir bant var orada. Deliği kapatmak için koymuş fabrika ama bozulmuş galiba. Deformasyon olmuş. Şimdi tekrar suyu tuttuğumuz zaman oradan zaten su yolu da belli. Bakın orası pas yap. Evet. Gördünüz mü? Orası aka aka pas yapmış mumla birlikte. Şu sarılar orijinal mastik, orijinal mum. Onları arkadaşlar her seferinde soruyorsunuz. Bunlar orijinal mastikler, fabrikanın çektiği mastikler. Şimdi oraya tekrardan bir e, onarım yapacağım. Farklı bir yerde sıkıntısı yoksa aracı bugün müşterime teslim edeceğim.